Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Başrollerini Cansu Dere ve Caner Cindoruk ile paylaştığı Sadakatsiz dizisinin setinde koronavirüse yakalandıktan sonra hastaneye kaldırılan, önce yoğun bakıma kaldırılan, ardından da entübe edilen Burak Sergen'in oğlu Cansın Sergen'den kritik açıklama geldi. Sadakatsiz dizisinin başrol oyuncularından Burak Sergen, on iki Nisan pazartesi günü apar topar hastaneye kaldırılmıştı. Solunum güçlüğü çektiği için yoğun bakıma alınan usta oyuncuya korona teşhisi konulmuştu. Hastanedeki ilk tedavisi başarılı olmayan ünlü oyuncu daha sonra yoğun bakıma alınmıştı. Yoğun bakımda nefes alma güçlüğü yaşayan Burak Sergen daha sonra entübe edilmişti. Burak Sergen'in nişanlısı ise sosyal medyadan yaptığı açıklama ile akciğerlerinde enfeksiyon olduğunu ve solunum güçlüğü çektiğini duyurmuştu. Burak Sergen'in oğlu Cansın Sergen bugün sosyal medya hesabından babasının entübeden çıkarıldığını duyurdu. Solunum zorluğu çektiği için entübe edilen Sergen halen yoğun bakımda tutuluyor. Cansın Sergen mesajında şu ifadelere yer verdi. Arkadaşlar, babam entübeden çıkarıldı. En kısa zamanda yoğun bakımdan çıkarılacak. Durumu iyiye gidiyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.